Arkadaşlar merhaba. Dördüncü Python dersiyle başlıyoruz. Dersine başlıyoruz. Aa, idle açıyorum. Önceki derslerde basit bölme işlemleri yapmıştık. beş bölü iki tarzında. Şimdi aslında verdiğim örneğe bakacak olursak hani beklediğimiz sonuç ondalıklı bir sonuç olması gerekiyordu. Yani iki nokta beş gibi bir sonuç bekliyorduk biz. Şöyle bir şey. Bu sonuç gelmedi. Şimdi bunun nasıl geleceğini ve neden kaynaklandığını söyleyelim. İlk olarak önceki derste integer'dan bahsetmiştik. Tam sayı değişkenlerini tutuyordu. Tıpkı C'de olduğu gibi Python'da da, daha doğrusu Python ikide de üçte böyle bir şey yok. İki tane tam sayının birbirine bölümü yine bir tam sayı olarak gelir. Burada beş tam sayı, hani ondalıklı bir kısmı yok. iki de aynı şekilde. Dolayısıyla sonuç iki olarak geldi. Mesela biz bunu beş nokta sıfır yapsaydık artık ondalıklı bir kısmı var. Yani bu ne oldu? Float oldu. Ondalıklı sayı oldu yani. Bölü iki dersem şimdi gördüğünüz gibi iki buçuk olarak sonuç geliyor. Yani yöntemlerimizden ilki bu. Sayıların bir tanesini float olarak gösterirsek sonuç da float olarak döner. Dolayısıyla bölme işleminin virgülden sonrası atılmamış olur. Burada iki buçuk geldi. Virgülden sonrasını komple atmış oldu. iki nokta dokuz gelseydi sıfır nokta dokuzluk bir kayıp olacaktı. Bu da hani her, her zaman işimize yarayacak bir şey değil. Bazen işe yaradığı da oluyor ama. Şimdi bunun dışında ne yapabiliriz ona bakalım. beş bölü iki vardı elimizde. bir nokta sıfır ile ben bunu çarparsam Python'da da C'de de şöyle bir olay var. Eğer sayıların en az bir tanesi, çarpma ve bölme işlemi için söylüyorum. Bir çarpma ve bölme işleminde sayıların bir tanesi ondalıklı sayıysa diğerlerinin de sonuç, çarpmanın ya da bölmenin sonucu ondalıklı sayı olur. Dolayısıyla bir nokta sıfır ile beşin çarpımı beş nokta sıfır olarak döner. Bu da bize ondalıklı bir sayı yapmış olur. Bunu daha sonra ikiye böldüğümüz zaman da iki buçuk sonucunu alırız. Bu da istediğimiz sonuca denk gelir. Bunun başka yolları da var. Örnek olarak elimizdeki beş bir tam sayıydı. beşi float'a çevirebiliriz. Yani ondalıklı sayıya çevir-, çevirebiliriz. Bunu Python'a şöyle söylüyoruz. Float diyorum. Parantezi açıyorum. Burada zaten bana ne yapmam gerektiğini söylüyor. Floating point number'a çeviriyormuş x'i içine yazınca. Burada x dediği bizim gireceğimiz değer, yani beş. Dolayısıyla beş parantez içinde bırakıyorum. Enter'a basıyorum. beş nokta sıfır olarak çevirdi. Dolayısıyla float beş deyip bölü iki dersem bana iki buçuk olarak sonucu gösterecek. Kullanıcıdan filan bir değer almayı öğreneceğiz. Mesela değer geldiği zaman buraya, adam buraya on girmiş olsa direkt on nokta sıfıra çevirmiş olacağız. Ama bu da bir yöntem, şu da bir yöntem. Kullanıcıdan bir değer alıyorsak adam on girdiyse nokta sıfır gir diyemeyiz. Hani adamdan bunu her zaman bekleyemeyiz ama şöyle bir şey yaptığımızda ya da şu şekilde bir çözüm işe yarar.
Ama işte her zaman bunu mu yapacağız? Programla uğraşmak istemiyorum. Varsayılan olarak hani program Python'u açtığım gibi şu şekilde çalışmasını istiyorum. beş bölü iki yazdığım zaman, şu kadar bir şey yazdığım zaman iki buçuk vermesini istiyorum diyorsanız şöyle bir ifade var. Şu anlık neyin nereden geldiğini anlamamıza gerek yok. İfadeyi ezberlesek, ezberlesek yeter. From iki tane alttan tire feature, yine iki tane alttan tire boşluk import division diyorum. Ben bu ifadeyi dedikten sonra yapacağım tam sayı bölmelerinin veya çarpma işlemlerinin tamamı float'lık bir kısım varsa float olarak belirtecek. Yani dört bölü iki dersem iki nokta sıfır oldu gördüğünüz gibi. Daha önceden deseydim beş bölü ikide bile iki veriyordu. Şimdi beş bölü iki diyeyim. Şimdi gördüğünüz gibi iki buçuk sonucunu verdi. Yani artık istediğimiz sonucu elde etmiş olduk. Bu konuyu da böylece bitirmiş olayım. Gördüğünüz gibi elimizde bayağı bir yöntem var. Şu programların ilk satırına eklenir genelde. Şöyle bir dosya şeklinde yazdıysak kodlarımızı Python dosyası şeklinde. Ondan sonra yap-, yapılan bütün işlemlerde sıkıntı çıkmaz. Özellikle matematiksel bir şeyle uğraşıyorsak hani sayılarda karışıklık olmaması için şunu çok kullanırlar. Şu da bir yöntemdir. Dediğim gibi hani elimizde yöntem çok. Başka bir yöntem de belki bulunabilir araştırılırsa. Bu bizim hani zevk, zevkimize kalmış bir şey. Şimdi bu konuyu burada kapatıp başka bir konuya geçiyorum. Daha önce herhangi programlama diliyle çalıştıysanız ve kodlarınız biraz büyüdüyse yorum satırının ne olduğunu çok iyi anlamışsınızdır muhtemelen. Bir kod yazdığınız zaman kodlar uzamaya başladığında artık neyin nerede ne yaptığınızı bilmez hale geliyorsunuz. Bütün kodlarınızı tekrar tekrar ince-, incelerken arasında kaybolup gittiğiniz oluyor. Yüzlerce satır kodu en azından. Bunu engellemek için ne yaptığınızı daha sonra kendinize ya da işte çalıştığınız kişi her kimse, kodunuzu kim görecekse ona ne yaptığınızı açıklamak için, bu değişken isminin neden böyle olduğunu, neyi tuttuğunu filan açıklamak için, atıyorum adamın boyunu şu değişken tutar, yaşını şu değişken tutar demek için ya da bu fonksiyon bunu yapar, işte şu ifade tam şey ondalıklı sayıya çevirir demek için programın çalıştırmayacağı ama kodlara bakanın göreceği ifadeler var elimizde. Yorum satırlarını Python'da kareyle yapıyoruz. Kare diyorum. Bu bir yorum satırıdır diyorum. Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir tepki vermedi. Bu da şunu belirtir. Yorum satırları Python tarafından atlanır. Benim şu ana kadar gördüğüm bütün programlama dillerinde öyle ya da böyle bir şekilde yorum satırları var. Python'da da bunlar kare işaretiyle başlıyor. İşte mesela print dedim. Güray dedim. Şimdi kare koydum. Yıldırım dedim. Burada kareden sonrası işlenmez. Bir satırın en başına koyarsanız bütün satır iptal olur. Kısacası karenin konduğu yerden sonra o satır okunmaz. Şimdi ben buna bastığım zaman zaten ne demek istediğimi görüyorsunuz. Güray yazdı sadece, şu kısmı okumadı. Dolayısıyla en baştan şöyle bir şey yazarsam Zaten renklendirmeden de görüyorsunuz ki farklı bir renge boyadı onları, kırmızı yaptı. Enter diyorum, hiçbir şey yazmadı. Kareden sonrasını iptal etmiş olduk direkt. Bunları da bu şekilde bırakmış olalım. Yorum satırını sık sık kullanacağız zaten, denk geldikçe görürsünüz. Şimdi kullanıcıdan veri almayı görelim. Bir sonraki derste bunun bir örneğini yapacağız. En azından şimdilik fonksiyonu bilmemiz iyi olur. Şimdi biz a eşittir üç diyorduk. B eşittir beş diyorduk. Bizim yazdığımız programı insanlar kullanacak. İnsanlara Python'u öğretip de buraya a eşittir üç, b eşittir beş yaz diyemeyiz. Bizim programımız çalıştığı zaman adama işte yaşınızı girin der. Ondan sonra da boyunuzu, kilonuzu girin der atıyorum. Ondan sonra uygun kiloda olup olmadığını söyler. Böyle program yapmak için adamdan bunları bu şekilde tanımlamasını bekleyemeyeceğimizden programda çalıştığı zaman kullanıcıdan veri alma yöntemleri var. Bunun ilki Python'da sayı almaya yarayan input isimli bir fonksiyonumuz var. Input diyorum, parantez açıyorum. O bana zaten ne yapacağını söylüyor. Şurada göstereceğim mesajı alıyor. Şu mesajda soracak. Şimdi ne demek istediğimi anlayacağız. Sonra değeri döndürüyor. Input diyorum. Lütfen bir sayı giriniz. Kapatıyorum bunu. Şimdi enter'a basacağım. Benden bir sayı istedi. Girdim. Girdiğim sayıyı burada gördüğünüz gibi döndürdü ama tabii ben herhangi bir değişkene falan atamadım bunu. Sayıyı istedi, aldı sayıyı, ondan sonra sildi bıraktı. Benim hiçbir işime yaramadı. Şimdi bunu bir değişkene atayalım. Bunu en basitinden işte sayı diyorum eşittir input diyorum. Burada yaptığım şey eşittirin sağ tarafında ne görüyorsa alır onu ki burada mesela şunu görmüştü. Çünkü buradan sonra program bunu verdi bana. Burada otuz dört bin iki yüz kırk üçü gördü. Geldi sol tarafta ne gördü? Sayı. Sayıyı otuz dört bin iki yüz kırk üçe atadı. Hemen yapalım görelim. otuz dört iki yüz kırk üç diyorum. Enter'lıyorum. Şimdi print sayı diyelim. Gördüğünüz gibi sayıyı verdi. Bu sayının integer olduğunu zaten kendimiz anlayabiliyoruz ama input fonksiyonu sadece integer almaz, float da alır. Hemen bir daha test edeyim ben bunu. Sayı diyorum. Aynı ifadeyi yazıyorum. Şöyle bir ifade girdim. Print sayı dedim. Gördüğünüz gibi artık ondalıklı ifade bastı. Bunun mesela karesini de alabilirim. Print diyorum, sayının karesi. Gördüğünüz gibi kareli ifadeyi bulmuş olduk bu sefer de. Şimdi input olarak input fonksiyonuyla kullanıcıdan şu gördüğünüz yapıda, yani sağ tarafta input, sol tarafta sayı olacak şekilde bir sayı almayı gördük. Şimdi kullanıcıdan ayrıca hani yazı da alabiliriz, adını sorabiliriz atıyorum. Onu nasıl yapacağız? Onu da raw input isimli bir fonksiyon var. Bu fonksiyon Python ikide var. Python üçte bu olay biraz daha değişmiş.
Gördüğünüz gibi burada da raw input diyor. İşte burada kullanıcıya ne gösterecek? Mesela burada lütfen bir sayı giriniz diye bir ifade gösterdik. Biz burada ne göstereceğimizi seçtik. Bu da burada hemen söylüyor zaten string döndürecek diye. Yani kullanıcıdan yazı, metin tipinde bir şey alacağız. Dolayısıyla ben buna isminizi yazınız diyorum. Şöyle bir ifade yapıyorum. Buna da isim eşittir dedim. Enter'a bastım, isminizi yazınız dedi. Güray dedim. Bastım Enter'a. Şimdi acaba ismi atadı mı görelim. Print diyorum, isim. Bastım Enter'a. Bakın gördüğünüz gibi atamayı yaptı. Dolayısıyla artık bir sorunumuz kalmadı. Kullanıcıdan veri de alabilir duruma geldik. Input'la aldığımız verileri de, raw input'la aldığımız verileri de print'le yazdırabilir hale geldik. Bu şu an için iyi bir gelişme. En azından kullanıcıdan veri alabiliyoruz. Bir sonraki derste belli bir hareketin, işte bir binanın tepesinden bir taş bıraktığımız zaman yere kaç saniyede ne kadar düştüğünü filan hesaplayacağız. Orada kullanıcıdan hangi saniyede hesaplamak istediğini girip örnek bir uygulama yapmış olacağız. Bu bilgileri tekrar etmeniz o açıdan önemli. Bir dahaki derste görüşmek üzere.